Günaydın ve kanalıma hoş geldiniz. Hala açılmış değilim. <clears throat> Ve çok korkuyorum. Bugün ne yapıyoruz? Bugün dişçiye gidiyoruz. <laughs> Bugün herkesin korktuğu bir şey yapıyoruz. Herkesin korktuğu şeyi yani bizzat gidip yaşıyoruz ve siz de izliyorsunuz. Şimdi şöyle, küçükken ben hep annemle giderdim. <laughs> Şimdi büyüdüm. Oh! Her neyse. Yeni uyandım, yine tipime bakın. <laughs> Düzelecek, tipim düzelecek, merak etmeyin. Dün gece uyuyamadım. Hep böyle dişçi videolarını falan izledim. Dişlerimi çok seviyorum. Ama gidecek muhtemelen 20'lik dişler. <sighs> Daralıyorum. Ha bu arada şey, herkes çalışıyor. Yani Serkan çalışıyor. Annem çalışıyor. Ece çalışıyor. Eylül çalışıyor. Ben dedim ki hani biriyle giderim. Arkadaşlarım da pek şey değiller. <laughs> Neyse, biraz camı açalım. Şimdi bir ilacımızı falan içelim. Yüzümüzü falan yıkayalım. Sonra giyinelim beraber. Sonra gidelim. Saat 1'de randevum var. Acaba yetişmesem mi diye. <laughs> Yetişmesem ne olur acaba diye bir düşünüyorum. Ama hayır yani. Şimdi yapmasam bile bunu bir hafta sonra tekrar canım çok yanacak ve aniden gitmek zorunda kalacağım. O daha çok panik yaratacak bende. Her neyse, şimdi gidiyoruz ilaç içmeye. Ondan sonra geliyoruz. Abi manyak gibi temizlik yapıyorum. Bu nedir ya? Dün eve gelir gelmez tekrar halıları yıkadım. Sanki temizlenmiyormuş gibi geliyor bana. Neyse. Gönül ister de böyle kafayı dikmek. <laughs> Hemen gidip su için. Gözlerinde kaybolmuşum. Zaman durmuş mesela. <laughs> Zaten başım dönüyor. Seni fazla... Her neyse. Şu halıları bir yerine yerleştirelim. Benim içim rahatlasın. Ondan sonra hazırlanırız. Geliyorum. Bunu serdik arkadaşlar. İşlem <laughs> başarıyla. Tamam mı? Şuraya da serdik.
Abi evin full tadilata girmesi lazım ya. Arkadaşlar bir şey oldu. <laughs> Çok mutluyum şu an. Çok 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 çok. Şöyle ki Serkan kapıda bekliyorum. Beraber gidiyoruz dedi. Ya ben çok aşığım ya. Çok. Kimliğimi bulamıyorum. O yüzden <laughs> evlilik cüzdanımı yanıma alacağım. Kombinimi göstereceğim. Hızlıca çıkmam lazım. Yüzümü falan düzeltmeyeceğim. Böyle zaten güzel. Şapkam, gözlüğüm. Üstümdeki sivitle gideceğim. Bu arada pantolonun bolluğuna bakın. <laughs> Neyse neyse neyse. İşte böyle. Bir de üstüme bir şey alacağım şimdi. Böyle gideceğiz. Şu pantolon şöyle durunca şurası şöyle duruyor. Nefret ediyorum abi. Kıl oluyorum ya. Şuna bak. Dayanamayıp. <laughs> Eyeliner çektim. Çıkıyoruz. Ayakkabılarımı giydim ama arabada bağlayacağım bağcıklarımı. Çok kötü silmişler, aynı iz kalmış. Geldik. <laughs> Beni yalnız bırakmadığın için teşekkür ederim.
Niye bırakayım güzelim?
Seni çok seviyorum.
Ben seni çok seviyorum. Hadi yürü bakalım.
Çok korkuyorum.
Korkma korkma, bir şey olmaz. Sana saat kaç? 41. 10, 15 dakika var.
Ha.
Tam zamanına geldim.
Korkuyorum.
Korkma korkma.
Ha, panik atak geçireceğim şimdi.
Yok be, abartma o kadar hayatım.
Öpsene beni bir kere. Ben niye hemen maskemi taktım heyecandan değil mi?
Ben şimdi korkmaya başladım. Bir hissi başladı.
Eyeliner'ımı bile nasıl çekmişim ya. Ben ki eyeliner queen.
Olmaz bir şey olmaz.
Çok korkuyorum.
Alo.
Röntgen çekilmeye gidiyorum.
Kendinize gelin.
Az önce bir odanın resmini şey yaptım. Bir bakın orada. Panik atak. Neyse ki kombinim güzel.
Kombinin çok güzel.
<laughs>
Biraz da diş taşlarım var. Diş taşlarını da temizleyelim de ortadakileri alalım.
Ben bir de o kadar yoğun fırçalıyorum ki. Şeyler yaptım. Şimdi. Allah'ım öldüm, öldüm, dirildim. Bu arada dişlerimi beyazlattı. <laughs> İçinden geldi. Dedim ki ilaç kullanandan da şimdi sarıktı. Anne dedi ki otur temizleyelim. <laughs> Kanıyor. Alacağım. Hava yağmurlu. Yanımda sevgilim var. Dişimi.
Karı, kocan kocan sevgilin değil.
Of.
Ha.
Her neyse.
Dişlerimi beyazlattı. Sonra bu altta bir eşitsizlik sevmiyordum ya. <laughs> Onu da bir törpüledi. Sonra dedim ki ilaç kullanıyorum dedim. Şuramda şey var dedi. Kahverengilik vardı. O da dedi ki şey hadi gel dedi sana dedi oraya dedi temizleyeyim dedi.
Orayı da temizleyelim dedi.
Diş taşları falan vardı dedi, varmış.
Temizlerken acı var mıydı peki?
<laughs> Yok. Ama şimdi böyle bakın. Alt dişim en azından biraz daha düz.
Senin o ağzını yerim ben.
Dedim ki ben tel taktırmak istiyorum, plak taktırmak istiyorum dedim. Gerek yok dedi. O kadar bir yamukluğun yok dedi. Dedim ki şuranızı biraz daha oradan <laughs> kesebilir misiniz dedim. Ya da törpüleme şansınız var mı dedim.
Ama onu oradan kesseydi senin nasıl ağrın olacaktı biliyor musun?
Yok dedi.
Felaket ağrın olacak senin.
Diş bir şeyine zarar veririz dedi. Sekon beni yolda bıraktı. İşte ben de güneşleniyorum. Ne yapayım? <laughs> Öyle bir yağmur yağıyor ki. Bakın şimdi gözlüğümden anlayacaksınız. Anlayamazsınız. Neyse Sekon beni bıraktı. Ben eve gidiyorum şimdi. Dişlerimi sadece şıklamakta şey yapamıyorum. Çünkü canım yanıyor. Bir de hava değince canım yanıyor. Bugün oraya dışarı çıkaracaktım. Ay <laughs> gözlüğü gözümü. Oraya dışarı çıkaracaktım ama yağmur yağıyor. Neyse ki telefonum su geçirmez. Ön maması aldım. Bunu seviyor. Bir kere denedim. Şimdi gidip çocuğuma onu vereceğim. Planlarımın arasında kahve içmek var ama hani şey <clears throat> şöyle böyle sıkamıyorum falan ya dişimi. Bir de böyle birazcık kanıyor. Kahve içebilir miyim, içemez miyim? Sigara da içmedim hala. Bilmiyorum. <laughs> Hava güzel, ben güzelim. Rezil olduk arkadaşlar. Top aldım. Ödül mamaları da var zaten. Ya bu aynayı niye böyle silmişler ya? Bez getirip silmek istiyorum şu an bunu. Neyse. Şimdi eve geldim. Çocukları doyurdum. Ortalığa sıçmışlar. Onları temizledim. Birazcık böyle sızlıyor dişlerim. Neden bilmiyorum. <laughs> Galiba temizlendiği için olabilir. Neyse şimdi kendime koltukta yer yaptım. Hemen uzanıp böyle televizyon izlemek istiyorum. Rahat rahat. Ve aslında 2 saat boyunca hiçbir şey yiyip içmemem gerekiyormuş. Ama doktor bunu söylemedi, ben ne yapayım? Ben direkt sigara yaktım. Şimdi 2 saat beklemek için uyuyacağım. Şimdi böyle hani yasak ya. Canım böyle labne üstünde reçel falan istiyor. Buradaki halıyı hala sermedim çünkü burada. Öyle. Ben kesin uyurum. Arkadaşlar merhaba. <laughs> En son sizi bıraktım bu zaman saat kaçtı? Aşkım beni bıraktığın zaman saat kaçtı? <clears throat> Şu anda saat nereden baksanız 10.
Bu çöp. Saat nerede, ne kadar? Saat kaç biliyor musun?
Kaç?
Saat 9.30, 10.
Uyumamak için çok direndim.
8,5 saattir yatıyorsun ve ne olacak? Sabaha kadar başımda nöbet tutacaksın.
Uyumamak için çok direndim.
Yok, sabaha kadar başımda nöbet tutacaksın şimdi, tamam mı?
Ama olmadı.
Yok, sabaha kadar nöbet tutacaksın.
Sonunda uyuyakaldım. Çocuklar da çok sıcaktı. Ne yapayım? Nora göğsüme yatmış. Öbürü Nora'nın göğsüne yatmış falan. Aşkım yiyemem. Ondan sonra Seko geldi, beni öyle uyandırdı. Şu alt dişlerim artık istediğim kısalıkta. En azından o kadar uzun değil. Şöyle duruyorum mesela. O kadar uzun değil. Bir tanesi çok fazla uzundu çünkü. Onu hallettirdik. Biliyorsunuz beraber gittik. Yüzümü de yıkadım ama yine de eyeliner'ım, yani makyajla uyuduğum için makyajım akmış. Şimdi <clears throat> sigara içtim. Eve geldim, sigara içtim falan. Sonra bir internetten bakayım dedim. 2 saat içerisinde hiçbir şey yiyip içilmemesi gerekiyormuş. Sonra 3. 4. saatin sonunda yemek yedim. Yemek yedikten sonra işte böyle hafifçe camı açtım. Üstümü battaniye attım.
Bu salçayı kullanıyor mu peki?
Biber salçası kullanmasan daha iyi olur sevgilim.
Domates salçası.
Nasıl?
Domates.
Ha. Aşkım o açık olan mı?
Hı hı. Evet.
Allah Allah. Şimdi Seko dedi ki dışarı götüreyim seni yemek yemeye dedi. Ben de dedim ki hayır, evden çıkmak istemiyorum. Çünkü o kadar çok başım ağrıyor ki.
Tatile gidelim plaka.
Alt dişleri, şuraları çok acıyor. Etlere. Ele iç tarafı çok acıyor. Gerçek anlamda çok acıyor. Başım da ağrıyor. Güncelleyeyim dedim size. Belki bu videoyu böyle bitirmeyiz.
%99 yüklendi.
Ha?
%99 yüklendi.
Böyle bitirmeyiz ha?
Böyle bitmeyecek zaten. Bunu bence ikinci güne de sarktırabilirsin bunu.
Ay ama bu dişçi videosu.
O zaman bir günde bitsin bu. Bir burun ver.
Başım ağrıyor.
Yemeği baş ağrısına geçecek. Allah'tan bunlarla beraber yapmışsın bunu.
Evet. Öyle arkadaşlar. Bu bir dişçi videosuydu. Bir yemeğimi çekerim, yemek yerken çekeriz. Sonra bir cilt bakımı yapalım. Uzun zamandır yapmıyoruz. Ama dişçi videosunda cilt bakımının ne alakası var? Değil mi anneciğim? Gel bakalım sen be. Gel. Gel bir gel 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 gel. Gel bir bana sarıl. Gel bir bana sarıl. Gel sen bir. Sen gel. Ama bak sen ısırıyorsun ama aşkım, yapma böyle. Yapma böyle ama ısırmak yok. Isırmak yok. Neyse en iyisi biz böyle kapanış yapalım. Sen gel buraya bakayım. Nora sen de gel aşkım. Gel.
Buraya. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için <laughs> dişçiyle benimle bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. <laughs> Tamam sen gel anneciğim. Gel benim uslu çocuğum. Gel. Gel. Kamerayı sevmeyen uslu çocuğum benim. Gel. Tamam bir dakika yalamayı kes bakalım. Yalamayı kes bakalım. Yalamayı kes bakalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı. Ya minik! Kanala abone olmayı, <laughs> beğenmeyi unutmayın. Eğer siz de dişçi korkunuz varsa dişçiye gitmeyin. <laughs> Bu arada bana kanal tedavisi önerdi. Şu üst dişim için kanal tedavisine gitmem gerekiyormuş. Yaptıralım dedi. Ben de dedim ki çok acıyor mu? İşte ne kadar süre yemek yemeyeceğim? 3 hafta falan sürüyormuş. O yüzden yaptırmak istemedim. Şu an kendimi hazır hissetmiyorum dedim. Dolgu yapması gerekiyormuş iki dişime. Çürümüş çünkü dişlerim. Ki gerçekten hani klişe olacak ama ben ciddi fırçalıyorum dişlerimi. Hani ciddi dişlerime bakıyorum ben. Ondan sonra dolgu da yaptırmadım iki dişime. Sadece dedi ki o zaman gelmişken dedi temizleyelim dişlerini dedi. Dişlerimi temizleyip şu altıda bir törpü yapıp bitirdik yani olayı. Yani korktum yaptıramadım yani ne yapayım, kendimi hazır hissetmiyordum. Kendimi hazır hissettiğim zaman tekrar randevu alacağım. 20'lik dişler için cerrahiye gitmem lazım ama öncesinde ben kalp hastası olduğum için ilk önce kalp doktoruma gitmem lazım. Bunun için bir kağıt almam lazım. <laughs> İlk önce kalp doktoruna gidip hani ameliyat olabilir mi gibi bir rapor almam lazım. O raporu dişçiye götürmem lazım. Daha sonra dişçinin yapacağı işlem için de benim kullandığım bazı ilaçlar var. Kan sulandırıcı oluyorlar bazıları. Yani kan sulandırabiliyorlarmış. Öyle söyledi. Onları da bırakacakmışım operasyondan önce. Yani şimdi önümüzde 20'lik diş var. Onu ağrı sancı yapmadan gelmen gerekiyor dedi. Ben de dedim ki ağrı sancı yapmadan dedim. Ben dedim Nora. Ben dedim ki ağrı sancı yapmadan dedim. Ben uslanmadan gelmem. <laughs> Ondan sonra işte dolgu içinde birkaç gün sonra giderim dedim. Çünkü kendimi şu an hazır hissetmiyorum. O yüzden ben bir korkağım. <laughs> Şimdi videoyu kapatalım anneciğim. Ha? Kapatalım mı benim güzel kızım? Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Hadi el salla. Hoşçakalın. Tam bu elini salla. Hoşçakalın.